Bahsediliyor. Biraz bu ırkçılık kavramını bize anlatabilirsin. Hani kavramsal olarak bu nedir? Bir de aynı zamanda Afro-Amerikalılar, yani siyahiler dediğimiz bugün bu olayların çıkış merkezinde olan bu insanlar da kimdir? Buraya nasıl gelmiştir? Biraz bizi o konuda bilgilendirirsen güzel olur.
Tabii, şöyle söyleyelim. Irkçılık kimisine göre hastalık, kimisine göre tehlikeli bir ideoloji olarak söylenir. Ama ne anlama geliyor? Onu da bir söylemek lazım. Irkçılık üç aşamalı bir düşünce, bir tutum, bir tavır. İlk aşaması şu. Diyorsunuz ki dünya birbirini dışlayan, yani bir kesişim kümesi olmayan, birbirinden tamamen farklı gruplardan, insan kümelerinden oluşur. Bunları da ırk diyorsunuz. Nedir bunlar? Bir yüzyıl önce, 19. yüzyılda bunlar şöyle konuşuluyordu. 150 yıl önce diyelim. Dünya diyorlardı ki 4 küme insandan oluşuyor. Bir beyazlar, yani Avrupa, işte sonradan yerleşen Kuzey Amerikalılar, Avrupa'dan oraya gidenler. İki siyahlar, Afrika kökenliler. Yani beyazlar, siyahlar. Üç sarı ırk dediler. Yani Uzak Doğu, Asya, Çinliler, Japonlar, Koreliler. Dört Kızılderililer, kırmızılar. Onlar kimdi? Zaten Kızılderili diye biz söylüyoruz. Amerikan filmlerinden böyle biliyoruz. Ama diğer bu uzak, sonradan keşfedilen kıtaların yerlileri. Avustralya'ya giderseniz aborjinler olur. Amerika'nın daha yukarı bölgelerine çıkarsanız Inuitler olur. Daha güneylere inerseniz bu Azteklerin, Mayaların, İnkaların torunları olur vesaire. Bir de tabii az evvel söylediğim bir brown dediğimiz bir ara kategori ortaya çıktı. Kahverengiler. Onlar da işte Hint alt kıtasından başlatın, işte Orta Doğu'ya doğru gelin. Böyle 4,5 diyelim, bu kahverengi de katarsak 4,5 ten rengine dayalı bir ırk ayrımı geliştirirler.
Ten rengine dayalı bir ayrım.
Bu ilki. Ya bu 4 farklı, 4,5 farklı insan kümesi var diyorsunuz. İkinci aşaması şu, birbirlerinden farklılar. Sadece ten rengi açısından değil, bunların bazıları diğerlerinden daha gelişmiş. Mesela beyaz ırk en gelişmişi, siyah ırk en aşağıdaki, en primitif, en ilkel. Yani bunu söylemekten hicap ediyorum şu an. Ama bu hani pseudoscience dedikleri, daha böyle sahte bilim dedikleri 19. yüzyıl biyolojisi dedi ki nasıl işte maymunlar farklılaşıyorsa, işte babunlar var, şempanzeler varsa insanlar da farklılaşıyor. Ve insanların en üstünü beyazlar, en altta da siyahlar var diye böyle ikinci aşamada bu farklı ırk kümelerini bir hiyerarşiye oturttular.
Kim oturttu bunu? Kim yaptı bu ayrımı?
Bunu 19. yüzyıl Avrupa biyolojisi, sahte bilimi diyelim. İşte Arthur Joseph Gobineau gibi isimler. Daha sonra bu Hitler'in elinde tabii bu sahte bilim bir siyasete dönüştü.
Üçüncü aşamasında ırkçılığın bir dedik, insanlar farklılaşır. İki, bu farklılık aynı zamanda bir hiyerarşi doğurur. Daha üstünler vardır, daha düşükler vardır. Üç, üsttekilerin alttakileri üzerinde hakimiyet kurmaya hakkı vardır. Bu gerektiğinde onları yok etmeye varabilir. Ama en azından üsttekiler, beyazlar diğerlerine hakim olmalı, yönetmeli. Emir verenle emir alan arasında böyle bir ilişki olmalı. Herkes haddini bilmeli. Herkes o hiyerarşideki konumunu toplumsal alanda da rollerine yansıtmalı. Yapı bunu kurmalı. Böyle de yapılar kuruldu hakikaten. Irkçılık dediğimiz şey böyle bir şey. Bu üçü birleştiğinde ortaya bir ırkçı düzen yahut kişi yahut oluşum ortaya çıkabilmekte.
Yani insanlık bu, yani ırkçılığın, bu senin tanımladığın çerçevede, çünkü bunun bir takım problemleri karşımıza çıkartıyor. Bir takım demeyelim, yani bayağı büyük problemler ortaya çıkartıyor. Bunu aşabilmek için neler yapmak lazım? Nasıl bir yaklaşım geliştirmek lazım? Ya da bunu aşabilmek için ortaya konan değerler, yaklaşımlar, anlayışlar nedir?
Bunu değiştirmek için yapıyı değiştirmek lazım. Hani tabii ki
Bunu sadece Amerika için de sormadım bu arada. Çünkü sonuçta yaşadığımız coğrafyada da bu anlamda ortaya çıkan hareketler olabiliyor.
ya bu çok genel bir problem.
Tabii.
Hani buna xenofobi dediğimiz yabancı düşmanlığına kadar bu varabilir. İslamofobi dediğimiz İslam düşmanlığına kadar varabilir. Yani ırkçılığın farklı tezahürleri var. Irkçılıkla mücadele için bu hiç de böyle hani değerlerimizi değiştirelim, işte hoşgörü gösterelim. Ya bunlar çok böyle nasıl diyelim yüzeydeki çözümler. Bu sorunun kökü yapıyı değiştirmektir. O yapı siyahi isim taşıdığı için fotoğraf sunmasa bile isminden dolayı koleje kabul edilmeyen, iş mülakatına çağrılmayan, ev kredisine başvurduğunda, yani mortgage'a başvurduğunda Amerika'da kredi alamayan, cehalete ve yoksulluğa mahkum bırakılan bireyleri bu konuma iten, buna mecbur eden sistemi değiştirmek, dönüştürmek.